Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 2 Mayıs 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye'nin elektrik kurulu gücü yılın ilk çeyreğinde %2 artış kaydetti. Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi verilerine göre kurulu gücün %60'dan fazlasını yenilenebilir enerji kaynakları oluşturdu. Türkiye'de Nisan 2025 döneminde 24 milyar kilowatt saatin üzerinde elektrik üretildi. Enerji Piyasaları İşletme Anonim Şirketi verilerine göre en büyük pay %30'a hidroelektrik santrallerine ait. HES'leri doğalgaz santralleri takip ederken rüzgar enerji santralleri Nisan 2025 döneminde toplam elektrik üretiminde %12'ye yaklaştı. Verilere göre RES'ler Nisan'da yerli kömür santrallerinde üretilene yakın miktarda elektrik üretmiş oldu. Smart Güneş hücre üretiminde kapasite artışına hazır. Türkiye'nin önde gelen güneş enerjisi panel ve ekipmanları üreticilerinden Smart Güneş Teknolojileri'nin Yönetim Kurulu Başkanı Halil Demirdağ projelerini Enerji Günlüğü'yle paylaştı.
800 megawattlık tesisimiz devrede. Ümit ediyoruz ki bu taleple beraber biz de çok hızlı bir şekilde, bütün altyapımız hazır, bina hazır, suyumuzdan elektriğimize kadar, kimyasal testlerimize kadar hepsi hazır. Sadece makine ekleyerek 2 gigawata çıkartabiliyoruz. Yani 2000 megawata çıkartabileceğimiz bir altyapımız var. Sipariş ve ilgi güzel. Ümit ediyoruz ki yakın zamanda 2 gigawattla hizmet vermeye devam edeceğiz.
Smart Güneş Yönetim Kurulu Başkanı Demirdağ, hücre üretimine ihtiyaç duyulması halinde kapasiteyi iki katına çıkarabilmek için altyapı hazırlıklarının tamamlandığını söyledi. Bu arada TEİAŞ'ın piyasa şartlarında çalışması zorlaşan elektrik santrallerine verdiği kapasite desteği Mart'ta bir önceki aya göre yaklaşık %36 artışla 1.9 milyar TL oldu. Ödemelerin yaklaşık 1.3 milyar liralık kısmı doğalgaz santrallerine verildi. Enerjide diplomasi trafiği. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Irak, Moldova, Nijer, Somali, Suriye, Bulgaristan, Suudi Arabistan ve Libya'dan gelen bakanlarla görüşerek enerjide işbirliği fırsatlarını değerlendirdi. Öte yandan Avrupa'daki elektrik kesintilerini değerlendiren Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, hem kurulu güç açısından hem de sistem işletmesi açısından hiçbir sorunumuz yok. Şebekemiz gayet güçlü bir şekilde ayakta duruyor. Hizmetlerimizi vatandaşlarımıza kaliteli ve kesintisiz bir şekilde vermeye devam edeceğiz dedi. HESİAD'ın ilk başkan yardımcıları belli oldu. Hidroelektrik Santralleri Sanayi İş İnsanları Derneği HESİAD'ın ilk başkan yardımcıları Antris'ten Ayşen Özbaş ve Aydem Yenilenebilir Enerji'den Elif Yağlı oldu.
Lisanssız başvurulara Mart'ta kapasite yok. TEİAŞ Mart ayında toplam 19 adet lisanssız güneş ve rüzgar enerji santralinin iletim sistemine bağlantı başvurusunun tamamını bölgesel kapasite kısıtı nedeniyle teknik değerlendirmeye almadı. Yeşil hidrojen ekosistemi büyüyor. Yeşil Hidrojen Üreticileri Derneği Hidrojen Der Başkanı Yusuf Günay, yeni dönemin ilk genişletilmiş yönetim kurulu toplantısında başta Almanya olmak üzere Avrupa Birliği ülkeleri ve yakın coğrafyada yaşananları değerlendirdi. Günay, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yeşil hidrojen üretim sanayi bölgeleri ilan edilmesi önerilerine çok sıcak yaklaştığını açıkladı. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Çin'in Amerika Birleşik Devletleri ile gümrük vergilerine görüşmeye açık olduğu yönünde verdiği sinyallerle hafifçe yükseldi. Ancak fiyatlar haftayı düşüşle kapatmaya hazırlanıyor. Piyasalarda Brent'in varili 61 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 58 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 3 Mayıs 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2199 lira 24 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 19.20 aralığı için 3400 lira, minimum fiyatı saat 15-16 dilimi için 249 lira 99 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.